Aa, merhaba, benim Bob. Ve şimdi Bob zamanı hikayeniz başlıyor. Hazır mıyız? Şimdi Bobu zamanı, yani uyku zamanı. <laughs> Kelime oyunları benim çok hoşuma gidiyor. Bugün size anlatacağım hikaye kış mevsiminde geçiyor. Bir keresinde Bogbi ile ben karda yürüyüşe çıkmıştık ve kardan adam yapmıştık. Çok eğlenmiştik. <laughs> Hadi şöyle rahat bir yere geçin şimdi. Hatta isterseniz uzanın boylu boyunca. Ah. <laughs> Eğer elinizde elektronik bir cihaz varsa onu kenara koyun. Dinlemeniz yeterli olacaktır. Gözlerinizi de kapayın. Hazır mısınız? Kışın daha ilk günlerindeyiz. Ben pencereden dışarı bakıyorum. İlk kar yağmış, her yer bembeyaz. Bu haliyle dünya ne kadar güzel ve ne kadar huzurlu. Sadece karın beyazlığı ve gökyüzünün maviliği. Bu manzarayı görünce kendimi kış uykusuna hazır hissediyorum. Fakat birden Bogbi içeri koşuyor. O kış uykusunu hiç mi hiç düşünmüyor? Hayır, o dışarı çıkıp kardan adam yapmak istiyor. Bogbiciğim diyorum. Bizim kış uykusuna hazırlanmamız lazım çocuğum. Ama Bogbi ısrar ediyor. Lütfen baba, lütfen baba. Bana geçen yıl herkesin kardan adam yaptığını ama kendisinin kardan adam yapamadığını çünkü uyuduğunu söylüyor. Anlıyorum ki bu onun için çok değerli. Bu yüzden atkılarımızı, şapkalarımızı bir güzel giyiyoruz ve diyoruz ki hedef kardan adam yapmak.
Dışarı çıkıyoruz. Kar her yeri bir güzel kaplamış. Her yeri hem de. Hayal edin. Sanki beyaz bir tarlada yürüyorsunuz. Güneş vurdukça kar daha da parlıyor. Hava soğuk, hava çok temiz ve hava çok ferahlatıcı gerçekten. Ayaklarınızın altında karı hissedin. Ne kadar yumuşak değil mi? Duyuyor musunuz? Bastıkça adımlarınız nasıl ses çıkarıyor? Önce küçük bir kar topu yapıyoruz. Sonra yuvarlıyoruz ve büyütüyoruz. Yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz. Bir de bakıyoruz ki kar topu Bogbi kadar büyük. Ve sonra ikinci kar topunu, hatta üçüncü kar topunu yapıyoruz. Ve kar toplarını birbirinin üstüne koyuyoruz. İşte en zor kısmı geride bıraktık. Ben burun yapmak için dal ve gözler için taş kullanmak istiyorum. Ama Bogbi hayır diyor. Benim fikrimi biraz sıkıcı buluyor. Çünkü geçen yıl herkes çok güzel şekilli kardan adamlar yapmış. Mesela Tony'nin sebzelerden yaptığı bir kardan adamı varmış. Havuç burun, soğan gözler, salatalık ağız ve marul saçlı. Faye kardan adam yapmak istememiş, onun yerine kardan dinozor yapmış. Max'e gelince o da dinozorları yenebilecek sayıda bir mağara adamı ordusu yapmış. Tabii bu durumda bizim de harika bir şey bulmamız gerekiyor. Her görenin hayran kalacağı bir şey. Düşünmeye başlıyoruz. Ve nihayet kardan ayı yapmaya karar veriyoruz. Kulakları için kozalak, göz ve burun için Bogbi'nin misketlerini kullanıyoruz. Kürkü yapmak için de çam iğnelerini tabii ki.
Ve bizim kar ayımız sahiden de muhteşem görünüyor. Herkes anlayacak ki bunu yapanlar ayılar. Çok yorulmuş ama bir o kadar mutlu evimize dönüyoruz. Evde önce bir fincan sıcak kakao yapıyorum. Ah, kokusu nefis. Fincan önce elimizi sonra da içimizi ısıtıyor. Çikolatanın tadını çıkarıyoruz. Bu kardan adam macerasından sonra ne kadar yorulduğumuzu daha iyi anlıyoruz. Sıcacık rahat yatağa girip uyumak dünyanın en güzel şeyi. Öyleyse ne duruyoruz ki? Yatalım ve uyuyalım. Ne dediniz? Bir hikaye daha mı istiyorsunuz? Ah, biliyorum. Hikayelerim gerçekten keyifli. Bir dahaki sefere size yeni ve güzel bir hikaye anlatacağım ama şimdi uyku vakti. Aa, uyumak istemiyor musunuz? Tamam, anlıyorum. Ama ne demiştik? Uyku bizim için en faydalı şeylerden biridir. Bizim hafızamızı bile geliştiren bir şeydir. Hadi uyumadan önce güzelce gevşeyelim. Hayal edin. Dışarıda kar yağıyor. Siz yumuşacık, sıcacık bir battaniyenin altındasınız. Ellerinize sıcak bir fincan kakao aldınız ve içiyorsunuz. Aman üfleyin, biraz soğusun. Müziği dinleyin. Karı, sıcak battaniyeyi ve kakao fincanını hayal edin hadi. Müzik bitince belki siz de nefis bir sıcak içecek içersiniz. Hadi sessiz olalım şimdi. Bogbi çoktan uykuya daldı. <laughs> Hadi size de tatlı rüyalar.